Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, burada bugünkü modelimiz şu gördüğünüz babeti yapacağız. Bu şekilde. Ee, şimdi başlamadan önce ben ipimin kodunu vermek istiyorum. Ee, kod altmış iki doksan sekiz. Böyle gri, çok güzel bir gri aslında ama videoda biraz farklı görünüyor. Ee, tığım ise şöyle göstereyim. üç numara. yüz yetmiş milim, şöyle netleşsin. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tabanımız, tabanımızı da anlatayım. Ee, iç tarafı eva, dış tarafı ise deri. Ee, iki katlı bir eva şey patiğimiz var. Şimdi şurada ben tokaları geçirdim. Ee, buradan başlayacağız. Unutmayalım diye, karışmasın diye. Şöyle şuradan e, noktadan, tepe noktasından, hatta şu şekilde göstereyim. Şu taraf deri olduğu için biraz siyah olduğu için gözükmüyor. Şöyle şuradan orta noktadan ve yanında iki tane delik var. Şu ikisini baz alıp yani bunları dörtlü yapacağız. bir, iki, üç. Şuradan şunu da saymadan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı delikten başlayacağız. Bakın orta, ortanın hemen yanında bir tane delik var. Onu saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle tokamı çıkarayım ben arkadaşlar. Tığımı geçirdim. İpimi alayım ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Ve ipimi geçirdim. Bir kere içinden geçirdim arkadaşlar. Tekrar aynı yuvaya bir tane daha yapıyorum. Burada iki defa battım. Dönüşte bir defa daha batacağım. Üç defa yapmış olacağım. Bu sırayı üçer tane batıyoruz arkadaşlar bu sıralarımızı. Şimdi iki ve üç. Hemen yanına yine aynı şekilde bir, iki ve üç.
Şimdi son üçlü deliği dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi üç defa battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane deliği üçlü. Tepesinde iki tane deliği ise dörtlü batacağım. dört. Son dörtlümü yapıyorum. dört. Şimdi burada tekrar arkadaşlar altı tane üçlü yapacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane üçlü batıyorum. Şuraya kadar üçlü yapalım arkadaşlar. altı tane üçlü battıktan sonra şurada hemen patiğimizin altında göstereyim. E, dörtlü batmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane battıktan sonra tekrar geriye e, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci iki batacağız arkadaşlar. beşinci sıramıza. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapacağız. Ondan sonra sekiz tane dörtlümüz olacak. Şimdi şöyle göstereyim ben. altı tane yaptıktan sonra tekrar beş tane üçlü yapıyorum. dört tane yaptım. Şimdi beşinci iki tane yapıyorum arkadaşlar.
Yani toplam şöyle sayarsak dörtlü yaptığımız yerden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciye ikili battım. Şimdi buraya kadar topuk kısmında şöyle gösterdim. Tepe noktasını şurayı şuradan itibaren dört tane, bir, şuradaki delik görünmüyor. bir, iki, üç, dört, ortadaki ile beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam dokuz tane dörtlü yapacağız. dört bu taraftan, dört bu taraftan, bir de ortada dokuz tane dörtlü yapacağız. Burada yine aynı şekilde ee, şuradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçlü yapacağız ya. Buradan da altı tane üçlü yapacağız. yedinciyi iki tane e, ikili yapacağız. Burada tekrar kalan kısımları üçlü yapacağız. Şimdi arkadaşlar video uzamasın diye ben şöyle bir yapayım. Tekrar anlatayım size. Şimdi arkadaşlar bitirdiğim birleştirme kısmına geçeceğim. Şöyle kısaca tekrar anlatayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçlümüz var. Burun kısmında üç tane dörtlü. Tekrar e, toplam on tane e, üçlü yaptım. on birinciyi iki tane geçirdim. Yani ikili yaptım buraya. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçlü. Topuk kısmında toplam dokuz tane dörtlü yaptım. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane üçlü, yedinciye ikili battım. bir, iki, üç, dört tane dörtlü battım. Yani şu, e, hesapladığınız zaman hepsi karşılıklı bir şekilde geliyor. İkililer bakın şurada iki tane battım, burada iki tane iki tane battım. Bu şekilde karşılıklı geliyor. Şimdi burada hemen en başta iki tane batmıştım. Şimdi bir tane daha batacağım. üçü tamamlamak için battım ve hemen ilk yaptığım yuvanın başına kaydırmayla sabitliyorum. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Şu şekilde içten dışa doğru geçirip tekrar yapayım. İpimi dolamadan içten dışa doğru çıkardım. Tekrar içten dışa doğru çıkardım. Bakın içten şöyle dışa doğru tığımı geçiriyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bütün sıramızı arkadaşlar bu şekilde yapalım.
Bu şekilde sıramızı e, sonuna kadar gelelim. Kaydırma kısmını tekrar göstereceğim. E, bu arada arkadaşlar benim toplam e, patiğimde kırk altı tane delik var. Bunu şimdiden söyleyeyim. Az önce unuttum söylemeyi. kırk altı tane delik var ve otuz yedi numara. Sadece otuz yedi numara yazıyor. Yani otuz yedi otuz sekiz değil. Sadece otuz yedi. Şöyle bu kısmı bu şekilde yapalım. Birleştirme kısmını göstereceğim. Bakın altta yaptığımız örnek ise tabanın daha güzel bir şekilde gözükmesini sağlıyor. Sıramızı yapalım. Arkadaşlar sıramı bitirdim. Hemen ilk ilmeğimin başına şu şekilde kaydırma yoluyla sabitliyorum. İki tane zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere, sabitlediğim yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen bir sonrakine yine aynı şekilde ikili trabzan. Şöyle bu sıramızı bu şekilde toplam kırk sekiz tane ikili trabzan yapacağız. Bizim e, lastiklerimiz yirmi dört tane dış lastiğimiz olacak. yirmi dört tane de iç lastiğimiz olacak. Toplam kırk sekiz tane. Bu yüzden kırk sekiz tane ikili trabzan yapmamız gerekiyor. Bu şekilde e, tahminimce zaten eşit olacak şekilde şuralara kadar toplam kırk sekiz tane ikili trabzan yapalım. kırk sekiz tane ikili trabzanımı yaptım. Hatta şu şekilde göstereyim. Şöyle denk gelecek şekilde bakın arkadaşlar, kırk sekiz tane yaptıktan sonra ilk yaptığım ikili, iki tane zincir çekmiştim. Onu da sayıyorum trabzan olarak. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. Hemen bir sonraki yuvaya, bakın şurada hemen bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Sıradaki yuvaya da aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar sık iğneler yaparak sıramı tamamlayacağım. Bu sıramı tamamen sık iğne yapıyorum. Şöyle e, ilk yaptığımız yere gelene kadar sık iğnelerimizi yapalım. Sıra sonuna kadar.
Şimdi sıramı bitirdim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. İki tane zincir çekmiştim. Tepesine şu şekilde kaydırma yolunu sabitliyorum. İki tane zincir çekiyorum yine arkadaşlar. Burada artık lastik kısımlarına geçiyoruz. Lastiklerimizi yapacağız. İki tane zincir çektiğimin hemen bakın şurada. Şurada ilk lastiğim vardı. E, pardon zincirlerim vardı. Şöyle ipimi aldıktan sonra bakın bu şekilde dolayıp ipimi çıkardım. Tekrar ipimi aldım. Bu sefer ise iç lastiğime geçiyorum. Çıkardım. Tekrar dış, dış lastiği yapıyorum. İpimi aldım. Bakın hemen içinden şöyle lastiğin, yani ikili trabzanın şöyle belinden şu şekilde içe doğru çıkarıyorum. İki defa da ipimi çıkardım. Tekrar ipimi doladım. İç lastik yapıyorum. Uç kısımlarını. Bakın şöyle bu şekilde yapıp ikili trabzan yaptım tekrar. İpimi doladım. Hemen belinden. Dış lastikleri yaparken belinden, iç lastikleri yaparken tepe noktasından, yani şurada ilmeklerimizden geçiriyoruz. Bu şekilde sabitliyorum. Dış lastiğe geldim. İç lastik yapıyorum şu an. Bir iç, bir dış, toplam yirmi dört tane yirmi dört tane iç lastik, yirmi dört tane dış lastiğimiz olacak şekilde sıramızın sonuna kadar yapalım. Yani şuraya kadar ikili trabzanları yaptığımız yere kadar yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar toplam dış lastiklerimizi yirmi dört tane yaptım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tekrar ipimi doluyorum. Bakın bir sonraki yuvaya bu şekilde sık trabzan yapıyorum. Şöyle sıkı bir şekilde. Tekrar sıra sonuna kadar bütün sıralarımızı sık iğne yaparak gidiyoruz. Şöyle sık trabzan, şöyle iki defa ipimi doladım.
Şöyle çıkarıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu kenarlarda arkadaşlar patiğimiz bitene kadar hep aynı işlemi uygulayacağız. Değişik bir şey yapmıyoruz. İşte topuk yükseltme falan da yapmayacağım. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, tekrar sıra sonuna kadar, şuraya sıra sonu dediğim ilk yaptığım yere kadar yapalım. Şimdi ikinci sıramı da bitirdim. Hemen şöyle tepesine kaydırma yoluyla sabitliyorum. Tekrar iki zincir çektim arkadaşlar. Hemen dış lastiğimizin üzerine dış lastik, iç lastiğimizin üzerine ise iç lastik yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Toplam beş sıra olacak. Şu an üçüncü sıramı yapıyorum. Dediğim gibi kenar kısımları sık trabzan, hiç değişmeyecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Arttırma, eksiltme yapmıyorum. Bu şekilde toplam beş sıra gidiyoruz. Bir türlü şunu yapamadım. Şöyle dış lastikleri dış, iç lastikleri iç lastik yapıyorum. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Toplam dediğim gibi bakın arttırma, eksiltme yapmadan toplam beş sıra yapalım. altıncı sıramızda eksiltmeye gideceğiz. Yapalım arkadaşlar. Ben de yapayım. Arkadaşlar sıramı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle kaydırarak sabitledim. iki tane zincir çekiyorum. Bu sefer sadece iç dallarını yapacağız arkadaşlar. İç dallarını yapıp dış dallarını bırakıyoruz. Pardon, dış dallarını yapıyorum. İç dallarını yapmıyoruz. Çok özür dilerim. Sadece dış dalları yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu şekilde sadece dış dalları yapalım. Tamamen dış dalları yaptıktan sonra buraya kadar hepsini dış dal yapacağız. Tekrar sık iğne ile kenar kısmını yapıp gelelim. Arkadaşlar dış dallarımı bitirdim. Şimdi e, yedinci sıramıza geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı da bitirdim. yedinci sıraya geçiş yapıyorum. Bu şekilde iki tane zincir çektim. Bu sefer arkadaşlar e, şu iç kısımlara değil de, yani şuralara değil, tepe noktalarına yapacağız. Tepe noktalarına batacağım. Şöyle Şu, yanlış yaptım. Şu şekilde şurayı kapatmayacaktım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle ve hemen yanındakine batıp üçünü birlikte kapattım. Bu sefer iki defa doladım ipimi. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyorum. Bakın iki defa da çıkardım. Hemen yanındakine iki defa da çıkardım ve en sonda kapattım. Tekrar iki defa ipimi doluyorum. Bir, iki defa çıkardım. Çıkardım ve kapattım. İki defa doladım. İki defa doladım yine aynı şekilde. İlkinde iki defa doluyorum. İkincisinde bir defa doluyorum. Önce ikisini, sonra da üçünü birlikte çıkarıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce ikisini, sonra geri kalan ikisini birlikte çıkarıyorum. Tığımda iki tane kaldı. Tek sefer doladım. Tekrar aynı şekilde şuraya takılıyor. İkisini çıkardım. Tığımda iki tane kaldı. Şimdi şuraya kadar yapalım arkadaşlar. Video uzamasın. Şuraya kadar yapalım. Şimdi arkadaşlar toplam on bir tane yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi burada tekrar iki defa doluyorum. Bir defa da çıkardım. Aynı yere tekrardan batıyorum arkadaşlar. Aynı yuvaya. Ve şu şekilde ikisini birlikte aldım. Bu sefer tek def-, e, tek sefer ipimi doluyorum.
Bir kere de çıkardım. Şimdi hemen şuraya, şuradaki boşluğa, bakın burada bir boşluğumuz var. Üstüne bu şekilde üçünü de kapattım. Tekrar çakma trabzanlarımıza devam ediyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde devam edelim. Burada arkadaşlar sadece en başta bir defa doladım. Sonda bir defa doladım. Diğer kısımlarda ilk aldığımda iki defa tığıma ip doluyordum. Sıramızı bitirelim. Şimdi burada arkadaşlar sıramı bitirdim. Tekrardan kaydırma yoluyla şöyle kaydırmayla bir tane zincir çektim. Burada arkadaşlar her boşluğa, her ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sadece ön kısmına sık iğne yapıyorum. Kenar kısımları yine aynı şekilde sık trabzan devam edeceğiz. Şurada ipim takıldı. Bakın her boşluğa yapıyorum. Tekrar burada ipimi doladım. Aynı şekilde, pardon, burada bir tane daha var. Şuraya da yaptıktan sonra tekrar ipimi doluyorum.
Şöyle her sıraya çakma trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim. Çakma trabzanlarımızı yapalım. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, tekrar eksiltmemize geçiyoruz. dokuzuncu sıramızdayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu sırayı yapıyoruz. Bakın ipimi doladım. Şöyle aynı yuvaya bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanına yine aynı şekilde ikili trabzan, üçünü birlikte kapattım. İpimi iki defa doluyorum. Altta yaptığımız eksiltme işleminin aynısını burada da yapıyoruz. iki kapatıp son kalan ikiyi de kapatıyorum. iki defa doladım. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Bir defa doladım. Bir kere geçirdim. Hemen yanındakine de aynı şekilde üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar sıramızı aynı şekilde sık trabzanlarla tamamlıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Arkadaşlar tekrar sıramı bitirdim. onuncu sıramızdayız. Burada da yine aynı şekilde e, sık iğne yapacağım. Bir tane zincirimi çektim. Her kısma, yani her yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde ön kısmını daraltıyoruz. Şimdi tekrar çakma trabzanlarıma geçiyorum. Bu şekilde sıramızı bitirelim. Tekrar şuraya kadar yapalım. Sıramızı bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci sıramıza geçtik. Burada da tamamen şöyle kaydırmayla bir tane zincir çektim. Burada da bütün sıramızı tam takıldı. Bütün sıramızı arkadaşlar kaydırma yapacağız. Yanlar da dahil olmak üzere bütün sıramızı bu şekilde kaydırma yapıp patiğimizi bitiriyoruz. Son sıra olduğu için biraz sık yaptım. Gevşek durmasın diye. Bu yüzden kaydırma yaparken biraz zorlanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün sıramızı sık iğne yapalım. Biraz gevşek tutalım elimizi ve patiğimizi bitirelim. Arkadaşlar e, patiğimin kenar kısmını bitirdim. Bakın bu şekilde şöyle göstereyim. Şimdi ön kısmını ise e, önceden yaptığım patik böyleydi. Ön kısmını arkadaşlar başka bir videoda anlatacağım. Çünkü e, video bayağı bir uzun oluyor. E, başka bir videoda anlatacağım. Boncukları dikimini nasıl yapıldığını. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.